15. sorumuz. 1'den 150'ye kadar sayılar birer karta yazılıyor. Daha sonra 3'ün katları yazılı kartların bir yüzleri maviye, 4'ün katları yazılı kartların diğer yüzleri sarıya boyanıyor. Buna göre hiç boyanmamış kart sayısı ile iki yüzü de boyalı kart sayısı arasındaki fark kaçtır? 1'den 150'ye kadar olan sayılar içerisindeki 3'ün katları yazılı kartların bir yüzleri maviye boyanacaktır. Bunun için 1'den 150'ye kadar olan sayılar içerisindeki 3'ün katlarının sayısını bulmak gerekirse 150 sayısını 3'e böleriz. Kalanı hesaba katmaksızın 150 bölü 3 50'dir. Yani maviye boyanan 50 kart vardır. Daha sonra 150 sayısı içerisinde 4'ün katlarının sayısını bulmak için 150'yi 4'e böleriz. 150 bölü 4, kalanı hesaba katmaksızın 37'dir. Her ikisini de yani 150 sayısının içerisinde 3'e ve 4'e aynı zamanda bölünebilen sayıları bulmak için ekok 3 ve 4'e bölünen sayıları bulmamız gerekir. Ekok 3 ve 4 zaten aralarında asal oldukları için ekokları 12'dir. Şimdi 150 sayısı içerisinde 12'ye bölünebilen kaç sayı vardır bunu bulmak için 150'yi 12'ye böleriz. 12 adet de 12'ye bölünen sayı vardır. Yani hem 3'e hem 4'e bölünebilen. Soruda bizden istenen hiç boyanmamış kart sayısı ile iki yüzü de boyalı kart sayısı arasındaki fark. İki yüzü boyalı kart 12 adet. Hiçbir yüzü boyanmayan kartların sayısını bulmak için öncelikle sarıya ve maviye boyananlar, sonra her iki renge de boyananların sayısını çıkarırsak 150'den farkını aldığımız zaman hiç boyalı olmayan kart sayısını bulmuş oluruz. 50 artı 37 87 eder. 87 kart içerisinde iki kez yazdığımız, yani hem 3'e hem de 4'e bölünenler vardı. O yüzden 87 eksi 12 toplam 150 sayı içerisinde 75'inin birer yüzü boyalı. O halde 75'inin de birer yüzü boyasız demektir. Hiç boyanmamış olanlardan iki yüzü de boyalı olanların farkı soruluyordu. 75 eksi 12 eşittir 63 eder. Doğru cevap C seçeneğidir.